Medine'de inşa edilen Mescid-i Nebevi, kurulan İslam yönetimine ait bütün faaliyetlerin yürütüldüğü bir merkez niteliğindeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ashabıyla orada istişare eder, kararlarını orada alır, elçi heyetlerini orada kabul eder, orduları orada teçhiz ederek yola çıkarır, topluma ait bütün meseleler orada çözüme kavuşturulurdu. Ayrıca yine mescide bitişik olarak gündüzleri bir eğitim öğretim yeri, geceleri ise misafirlerin barınması için Suffa denilen üzeri kapalı bir bölüm eklenmişti. Seçkin sahabe alimler İslam'da ilk üniversite sayılabilecek bu mekanda yetişmişlerdi. Burası aynı zamanda İslam'ın esaslarını öğrenmek üzere Medine dışından gelenler için bir misafirhane vazifesi görüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Mescid-i Nebevi'ye defnedilmiştir. Medine döneminde Müslümanlar için böyle büyük önem taşıyan bu mescid, günümüzde Mescid-i Resul, Mescid-i Şerif, Mescid-i Saadet ve Mescid-i Nebevi adlarıyla da anılmaktadır. İlk inşa edildiğinde mescidin biri mihrabın karşısındaki ana kapı, biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evine açılan kapı, diğeri de Bab-ı Rahmet denilen kapı olmak üzere üç kapısı vardı. Mescidin mihrabı Beytül Makdis yönüne denk düşecek şekilde kuzey duvarında işaretlenmişti. Kıblenin Mescid-i Haram'a çevrilmesiyle giriş ve çıkışlar yeniden ayarlanmıştır.
Hicretin yirmi dokuzuncu yılında Hazreti Osman mescidi yeniden inşa ettirdi. Duvarları süslü taşla yeniden örüldü. Taş sütunlar kullanılarak mescidin bir kısmının üzeri kapatıldı. Daha sonraki dönemlerde de birçok kez mescit üzerinde genişletme ve geliştirme faaliyeti yapılmıştır. Saldırılardan korunmak için de etrafı surlarla çevrilmiştir. Üstü küçük kublelerle örtülmüş, duvar ve kubbe içlerine ayetler yazılmıştır. Osmanlılar döneminde de Mescid-i Nebevi'nin bakımı titizlikle yerine getirilmiş ve güzelleştirilmiştir. Birinci Mahmud, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin üzerinde bulunan kubbeyi yenileyerek koyu yeşile boyatmıştır. Bundan dolayı bu kubbe, Kubbetül Hadra yani Yeşil Kubbe adıyla anılır. İlk imar edildiğinde yaklaşık iki bin beş yüz metrekare büyüklüğünde olan Mescid-i Nebi, tarih boyu süren çeşitli inşa faaliyetleri sonunda günümüzde yaklaşık yirmi üç bin metrekare genişliğe ulaşmıştır. Bugün binlerce kişi bu mescitte aynı anda namaz kılabilmektedir.